Meğer İstanbul senmişsin. Pürtelaş meramıyla kelimeler tutuşsun. Eyüp Sultan'da kuşlar hu hu diye uçuşsun. Ufkunda helecanlar rüzgar ile buluşsun. O müreffeh hayatın bütünüyle seferde, mazinden alıntınla sere serpe her yerde. Bir fısıltı dolaşır karında, yağmurunda, Peygamber müjdesiyle Fatih var damarında. Özlem vuslat hayali kursa da sularında, sana bağrında yatan Necip Fazıl'ın yeter. Surlarında beyaza meftun kızılın yeter. Beyoğlu Ağa Camii değişmez adresinde. Abdülhakim Arvasi duyulur her sesinde. Anadolu can bulur mukaddes nefesinde. Tasalanma olsa da derinden yaraların, cihana meydan okur mümtaz hatıraların. Çağlara ışık tutan sönmeyen meşalenle, sırrı aşkın peşinde nazarlık meselenle, hep daima verdiğin ebed mücadelenle, hududu nihayetsiz hep bir umut gibisin, medeniyet tahtının belli ki sahibisin. İstanbul'u iman şehri bilir diyecekleri, Ayasofya söyler bir gün bütün gerçekleri. Yıldız Parkı'nda eşsiz sarmaşık çiçekleri, Çamlıca'da sevdalar kalpten mahzun ve kırık, sessiz hatırlayışta aynalarda hıçkırık. Sürgündedir kumrular aşk canlarının adında, şehirler pare pare avunmakta şadında, kainat çalkalanır varlığının yadında, seninle her güzergah telaşlı bir yarıştır. Ey İstanbul, yolların cennete kaç karıştır. Sultanahmet labelep bahseder hayalinden, Süleymaniye tutar bırakır mı elinden? Rayihalar boşalır dua salkar dilinden, hep aynı aşinalık akşamüstleri tanda, çayın başka tatlıdır vakitsiz Emirgan'da. Silkelenir kopuşlar muhabbetin sezilir, mahmurca bir edayla boğazında gezilir. Sen olmazsan İstanbul bu diyardan bezilir. Yıldız kayar şavkınla, müebbed alır düşler. Eşkalinde tanımsız bir şehrayin gülüşler.